Necibe Hanım, elimde görmüş olduğunuz şu çiçeklerle bir kutu badlen çikolatayı size almış bulunmaktayım. Hususi olarak size almışım yani.
Gecenin bu vakti kapı çalmanızın sebebini sorabilir miyim Cengiz Bey?
Tabii efendim, bildiğiniz üzere insanlar konuşa konuşa, çiçekler koklaşa koklaşa anlaşırmış şiarından yola çıkarak böyle ani bir hareketle gece vakti kapınızı tlok tlok diye çalmış bulunmaktayım.
Bakın Cengiz Bey, çok sevdiğim ve saydığım insanların yakini olmasanız değil içeri almak, kapıyı bile açmazdım. Lütfen sadede gelin.
Ya. Sadede geldim zaten. Bir acı sade kahvenizi içmeye geldim. Şu elimde görmüş olduğunuz çiçeklerle badlen çikolatayı da şuraya ben bırakayım.
Kahveyi ailenizle birlikte geldiğiniz zaman ikram ederim. Her zaman, başımla beraber.
Sağ ol.
Ama bir an önce sebebi ziyaretinizi açıklamazsanız sizi uğurlamak zorunda kalacağım.
Al. Aslında ben de böyle heyecanlı konuları uzatmayı pek sevmem. Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kalbiyle testi izdivacınıza talibim efendim.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Sizi sizden <laughs> istiyorum. Yani inşallah kısa bir süre içerisinde nişanı yaptıktan sonra yazında bir balayı hop <laughs> İnegöl Oymak Kaplıca tesislerinin sahibi benim yakın arkadaşım oluyor. Emrinize amadedir orası. Beraber <laughs> sıcak sıcak kükürtlü sulardan oh hop el ele tutuşup soğuk sulara öyle şabada şubada. <laughs>
Bakın Cengiz Bey, sizinle kısa ve öz konuşacağım.
Buyurun.
Bu konularda sizinle hayatta işim olmaz.
Evet.
Nusret Bey ve Ayhan Hanım olmasa şu yaptığınız edepsizliği yanınıza bırakmazdım.
Tabii.
Haddinizi bilin efendim.
Herhalde.
Hepsinden önemlisi benim kalbimi ayırdığım birisi var.
Oo, çok güzel.
Bir ömür boyu dönmeyeceğini bilsem bile bekleyeceğim birisi.
Bravo, bravo, çok güzel. O zaman ben bu çok yeri şeyler, madde çikolataları alayım ben. Nereden çıkış? Şuradan mı?